Evet arkadaşlar, bugünden sonra paten videolarına son verdim. Masa videoları çekeceğim ama böyle el işi videoları falan da gelecek. Bu ilk masa videom. Çoğu şey eksik. Daha yeni şeyler de gelecek. Çünkü bugün yani ilk masa videom. Daha bayağı şeyler eklenecek ve masa daha temiz olacak. Daha eşyalarım da gelecek. Neyse, hadi videoya başlayalım. Bu arada son bir şey daha söyleyeceğim başlamadan önce. Siz böyle sipariş için yorumlar attığınızda ben o yorumlara göre sipariş yapacağım. O yüzden yorum atmayı unutmayın. Neyse, hadi başlayalım. Bu siparişi alan kişi, ay isteyen kişi Kuromi'nin çok olmasını istedi. Biz de bir sürü Kuromi'de eşya yapacağız. Bir tane şöyle Kuromi lip balm koyacağız. Koyalım bunu buraya. Ve Kuromi kartı koyacağız. Çünkü kart istemiş sadece. Bir de bir tane Jisoo istemiş. Biz de Jisoo'muzu koyalım. Jisoo bulduk arkadaşlar. Şöyle. Şimdi Jisoo'muzu koyalım. Böyle. He, bir de Kuromi sticker istedi alan kişi. Kuromi sticker de ekleyeceğiz şimdi. Paketimizi kapayalım. Hazır. Şimdi Kuromi sticker'ını ekleyeceğiz. Evet, Kuromi sticker'larımızı da getirdik. Şöyle açalım. İçinden çok tatlış bir Kuromi sticker'ı koyacağız. Keselim. Kesiyoruz. Kestik. Kuromi kartımızı buraya koyuyoruz. Kuromi şeyimizi. Bunu da buraya. Bakın. Böyle bir sticker. Bunu da koyacağız şimdi içine. Merak etmeyin, Kuromi lip balm'ı unutmadım. Onu da koyacağım. Koyduk. Sonra bunu da koyuyoruz.
Böyle. Siparişimiz hazır. Görüşürüz.